Kuşadası'ndan herkese sevgiler, selamlar. Bugün Akbük'te değiliz. Kuşadası Hacı Feyzullah Mahallesi'nde size en üst katta iki artı bir, yetmiş beş metrekare brüt, altmış beş metrekare net, full deniz manzarasına sahip bir dairemizin tanıtımına geldik. Çok değerli bir bölgedeyiz. Gel bakalım hemen kameramanım. Deniz manzaralı diyoruz. Evet, çok güzel bir deniz manzarası var ama hava şartları biraz el vermedi. Orası biraz sisli, puslu. Alabildiğine komple deniz manzaralı havuzu site içerisinde fiyatı beş milyon yüz bin Türk lirasından pazarlığı mevcut. Hemen alt kısmımız Kadınlar Denizi. Denize çok yakın bir konumda. Şöyle gel istersen. Sol tarafa baktığınız zaman hemen ana caddeye çok yakın bir konumdayız. Dediğim gibi böyle e, dağda, bayırda, tepede değiliz. Kot farkından dolayı çok güzel bir yerdeyiz ve manzaranız muazzam güzellikte ve hiçbir zaman da kapanmayacak. Çünkü neden? Gelen gelmiş değil mi? Artık gökdelen dikmeleri lazım manzarası kapatması için. Emsal olarak da sitede bir tane daha satılık dairemiz var. Onun fiyatı beş milyon üç yüz elli bin. Benim size tanıttığım daire aşağı yukarı iki yüz elli bin T L altında ve pazarlığı mevcut. Binamız on beş yıllık bir bina. Asansörlü, havuzlu, güvenlikli, aidatı beş yüz T L, fiyatı beş milyon yüz bin Türk lirasından pazarlıkta. Gel hemen şöyle arka tarafa da devam edelim. Arka tarafta da bir odamız mevcut. Orası da Kuşadası manzaralı. Bölgeye baktığınız zaman gayet güzel, nezih bir bölgedeyiz. Aradan, dereden, taradan bile manzara göreceksiniz ama işte dediğim gibi hava şartlarımız bugün biraz el vermedi. Dairemiz güzel. Biz de bugün geldik, bu kesimde çekim yapmak istedik size. Artık elimizden geldiğince size güzel bir şekilde anlatacağız. Manzaramızı göstereceğiz. Şimdi dediğim gibi en üst kattayız. Asansörümüz mevcut, havuzumuz var, güvenliğimiz var. Artı doğalgaz da kapınızda. Peteklerinize kadar hazır. on beş yıllık bina. İçeri baktığınız zaman açık salon mutfak, mutfak alanı görüyorsunuz. Boylu boyunca bir mutfak alanımız var. Zamanının en kaliteli malzemeler, hatta üstünde bile tepe mutfak yapmış. Malzemelerimiz kaliteli. Ee, bir mermerit tezgahımız burada bulunmakta. Evde herhangi bir masrafınız yok. Yani bunu kullanabilirsiniz. Belki bir mutfağı değiştirirsiniz. Veyahut da bir banyo lavabo alanı değiştirirsiniz. Ama boyası, badanası, her şeyi komple yeni yapıldı. on beş yıllık bir binamız var. Şöyle giriş kapımız da hemen burası. Şöyle giriş kapısını da gösterelim. Doğalgaz aman. Az önce de bahsettiğim gibi direkt doğalgaz kapınızda. Sadece ne yapıyoruz? O bir kutu var değil mi? Biz uzun zamandır kullanmıyoruz. İstanbul'dan geldiğimiz gibi bağlanacak. Doğalgaz hazır. Asansör burada. Binamız da dört katlı. Şimdi burada aşağı yukarı beş altı tane bina var. Ee, ada parselimizin içerisinde üç dönüm yedi yüz metrekare arsa üstündeyiz. Toplam kaç daire var onu bilmiyorum. Ona zaten gerek yok değil mi? <laughs> Hadi gel bakalım. Bu katta bulunan Bu katta bulunan artık villa tanıtmaya alıştı ki işte daire gelince bize bu kat, şu kat, en üst kattayız diyelim. Evimiz dediğim gibi iki artı bir. Oda metrajımız aşağı yukarı on iki on üç metrekare tekabül etmekte. Bu odanızdan bile yan cepheden de olsa güzel bir deniz manzaranız var. Emsal olarak da bölgede istenilen fiyatların altında. Her yere yakın bir konumdayız. Dediğim gibi Kadınlar Denizi dibinizde, denize altı yüz metre mesafede. Kuşadası aşağı yukarı bir bir buçuk kilometre mesafede.
Değil mi? Ne kadar? E zaten Kuşadası'ndayız. Orası da hani merkeze indiğin zaman bir kilometre. Kafa sallama bana gel. <laughs> Banyo lavabo alanına geçişimizi yapalım. Şimdi genel banyo lavabo alanımız. Aynamız eksik. Havlu panın geleceği alan burası. Termosifonumuz buraya gelecek. Bir tane ayna koyabilirsiniz. Yani mut-, mutfak diyorum. Tuvalet alanımız da kullanışlı. İkimiz girdik sıkıştık burada. Duş alabileceğimiz alanımız burası. Yani burada rahat bir şekilde duşunuzu alabilirsiniz. Ben biraz genişim ama yani bakın rahat bir şekilde burada duş alanınızı yapabilirsiniz. Eski tip burada bir klozetimiz mevcut. Yani ekstra ne yaparız burada? Ekstrem olarak belki banyoya mutfak alanı değiştirebilirsiniz. Bu katta bulunan bu da ikinci yatak odamız. İkinci yatak odanız da deniz manzaralı. Oda metrajı aşağı yukarı on iki on üç metrekare tekabül etmekte. Balkonları sayarsak yetmiş beş metrekare brüt, altmış beş metrekare net kullanım alanı. Binamız on beş yıllık bina. Bir de burada böyle kesme şekilde gelen bir balkon alanımız var. Bahsettiğim gibi hemen Kuşadası manzarası. Oraya da göster istersen. Kuşadası manzarası. Kuşadası hemen dibinizde. Sol taraftan baktığınız zaman da Kadınlar Denizi'ni görüyorsunuz. Buradan da önünüzde ise açıklık bir alanda orada deniz var. Hava şartlarımız el verseydi mis gibi denizi görecektik. üç dönüm yedi yüz metrekare arsa üstündeyiz. Toplamda kaç blok var inanın saymadım. Dairemiz var onu da saymadım. Ee, tanıttım daire güzel. Emsal olarak da sitede bir tane daha satılık var. Onun fiyatı beş üç yüz elli. Bizim dairemiz beş milyon yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Kuşadası Hacı Feyzullah Mahallesi'ndeyiz. Her yere yakın bir konumdayız. Nereye geçeyim? Oraya mı geçeyim? Fiyatımız beş milyon yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Sitemizin aidatı beş yüz T L. Havuzumuz bulunmakta. Güzel. Emsal olarak da bölgede daire arayan misafirlerimiz için bulunmaz bir kaftan diyelim. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.